Kelime tamamlama oyunu oynuyoruz.
Kelime tamamlama oyunu oynuyoruz.
K.
A.
R.
S.
İ. Karsi.
Ya yürü git.
<laughs> K.
<laughs> Karısı. T.
U.
Z.
Ya Z olmasın.
<laughs> Z olsun Z. Ya şu, o zaman Cüdü için.
Tuzi.
<laughs> Aynen aynen.
Z.
A.
R.
R.
Hı?
R.
Zar mı?
R. R. Hayır yok, bitti kelime, kazandın sen.
Ha tamam.
Algılamıyor beyni arkadaşlar, yemek yemeyi de bayağıdır.
<laughs> E.
K.
Rekle başlayan kelime yok ki.
Söyle B.
A. Hayır.
<laughs> T. Gel gel hadi hadi gel.
E.
T. Bu arada reklam da vardı.
Rekabeti.
Aynen aynen. Rekabeti. Alkollü adamlar gibisin.
C.
E.
M.
İ. Videoyu uzatmayalım.
L.
E.
Cemile kim?
Ya hadi lan oradan. <laughs> Yemezler.
Cemile kim?
Öyle bir şey yok aşkım. Yemezler. Oyun.
Ben bilmem.
Oyun. Savaşlar şey mübahtır. B.
A.
R.
Bak. <laughs> Var da sen devam ettirirsin onu. D.
Siktir. Hayır ya. A.
K.
<laughs> Allah kahretsin ya.
Oley sonunda. <laughs>
Dedim diğer kelime neydi buldun sen devam ettirirsen dedin?
Bari desem bariz derdin. K.
U.
R.
Kuru.
L.
Kurul.
Kurul.
Oo, hoca beklemediğimiz yerden geldi.
<laughs>
T.
Hayır bitti. Kelime değilse, kelime değilse devam et.
Ama hocam, ama hocam, hocam.
Aynen kurultay değil mi?
Hocam, rezillik.
<laughs> R.
İ. M.
Hı? Niye M dersin ki buraya?
M.
Ben ne, ne istediğini biliyorum.
Başka şansın yok.
E.
yirmi.
E, yirmi de kelime değil.
Ama sonrasında bir kelimeye gitmesi gerekiyor yani bunun.
Bana gitmesin.
Sen hile yapıyorsun.
Hile değil.
Sen her oyunda ağzıma sıçıyorsun, ben sana bir şey demiyorum.
Of tamam İ.
yirmi iki.
yirmi iki.
S. Evet sen de.
G.
E.
N.
E.
L.
Ev.
Of!
<laughs> Pardon pardon pardon.
<laughs> Kaç kaç şu an?
Atlar karıştı. Tüh ya. Öndeyim bu arada. Ağır diss atıyorum da.
Tam da kaç kaç öndesin?
Bilmiyorum hocam, altı üç falandır yani şu an.
O aynen.
Vallahi ağır bu arada. S.
İ.
K. <laughs> Pardon burayı kes. T. <laughs> Üstüne de çıkamazsın.
Sitin üstüne çıkabilirim de sen de çıkarsın gerizekalı.
Nasıl çıkacaksın? Evet ben de çıkarım. Buldum. S. Hadi tamam.
E.
M.
A. Sitema.
Hadi la orada. <laughs>
Sitemi?
Öp hadi öp. Öp hadi yenemedik.
Ya yürü git.
Büke.
Sen git Cemile ile oyna.